Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem videolarla, muhteşem karelerle yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Seher ve Yaman sevenleri için muhteşem videolar hazırlamaya, muhteşem kareler hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.